Derken hedefim oyun platformumuzu kullanan kişilerin hem oyun oynamaları hem de şirketimizin reklam bütçesi için ayırdığı paradan faydalanmaları, ek bir gelir elde etmelerini sağlamaktı. Hiçbir zaman kimseyi zarara uğratmak veya dolandırmak şeklinde düşüncem ve girişimim olmadı. Kurmuş olduğumuz oyun platformunu sizler tarafından sevildi ve benimsendi. Biz de sizden aldığımız güç ile Türkiye'nin 81 ilinde bayilikler, et, süt, bal ve yumurta tesisleri yatırımları yaptık.
Yani aniden bütün abonelikleri böyle <laughs> abone rekorumu kırınca ortadan kaybolunca olur gibi. Gibi gibi sanki. <laughs> Öyle bir şey olsa ben aniden ortadan kaybolsam <laughs> sonra böyle bir konuşma yapsam ya. Gerçekten bu arada yani ya oyunu aktif bıraksan, yani oyun sadece oyun olarak kalsaydı şu anda ciddi ciddi para kazanıyor olabilirdi bu arada. Çünkü bu çiftlik oyunları aşırı sevilen bir şey. Yani her şeye geçtim, kaç yaşında insan yani oturuyor deliler gibi Stardew oynuyor yani, <laughs> anladın mı?
Ancak gelinen son süreçte şirketin çok fazla büyümesi, etrafımdaki kötü niyetli insanların haksız kazançlar elde etmesi ve etmeye çalışmalarını şirketin büyüklüğü nedeniyle geç fark ettiğimden sizler gibi ben de mağdur oldum.
Lan parayı alıp kaçan <laughs> çıldıracağım. Allah Allah, mağduriyete gel.
Mağduriyetleri gidermek adına
Kralın mağduriyeti ne biliyor musun? Kralın mağduriyeti teknede böyle şeylerle gezmek, yat tatilleri yapmak, en lüks arabalarla yanlamak, mağduriyete bak la. Çok iyi ya, ben bayılıyorum bu mağdur edebiyatına. Gerçekten bayılıyorum bu mağdur edebiyatına. Ya çünkü biliyorsunuz ki yani böyle bazı insanlar var, hep mağdurlar abi. Böyle rüzgar esse mağdur, ayağına taş değse mağdur, birisine taş atsa mağdur ama hep mağdur yani. Ben de mağdurum. Öyle mi?
yurt dışında bulunduğum süre boyunca elimden geleni yaptım. Ancak hakkımda açılan soruşturma, kovuşturma ve yakalama kararları nedeniyle bir netice elde edemedim.
Elimden geleni yaptım. <laughs> Şeymiş değil mi parayı ben parayı bitirmeye çok uğraştım <laughs> yani bu arada, Allah sizi inandırsın. Bakın bugün itibariyle 3 yıl oluyor. Yani yemin ediyorum o 1 milyar milyon dolar TL'yi ben harcayacağım diye benim götüm çıktı yani <laughs> açıkçası. Elimden geleni yaptım. Bak ya Kumarda da parayı yedim. Gittim ne bileyim en lüks otelleri de bastım. Ama yani götüm çıktı, harcayamadım yani parayı. Elimden geleni yaptım yani.
Suçsuzluğumu ve mağduriyetimi kanıtlamak için kendi hür irademle Türk yargısına teslim olacağım.
Ah kıyamam. Ah ah ah. Aynen.
Bu noktada Türk yargısına
Hür. Aynen kankam.
vereceği karara gerçeği bulacağımıza hiç şüphem yoktur.
Bu arada saç stilinde çok büyük hatalar yaptım düşünüyorum kendisinin. Yani kendisi için resmen doğru bir saç stili yok gibi bir şey.